Hah, Bilal otur. Otur Bilal. Hafifçe gerdireceğim. Gömleği gerdirmiş gibi bir şey yapacağım. O yüzden sen oldukça öyle gibi bırakacaksın kendini bana gevşek. Sıkma mıkma yok. Bir saniyelik sanki pay, mayışmışsın gibi. Nereden bu oğlum? Kaldır kafanı bakayım hele. Kaldır. Gömleği görüyorum, boynun ezilmesin. Alttan salayım gömleği altına. Güzel olsun. Bardak koymuşum. Heh. Kemer ezmesin diye. Gevşek. Kalçayı bırak, karnı bırak. Tüm bedeni bir saniyelik böyle bırak. Boğazı boğazı sıkma. Dişini üst üste koy, sıkma. Bırak. Gevşek. Görürsen nasıl çıktı? Şimdi bunu yumuşatmasam onu çıkaramayacağım. Bırak. Kurtuldun. O popona baskı yapan şey var ya, onu çıkarırım diye ben. Sadece elini oradan poponun üstünden. Şerit gibi hafif bir ağrı kalacak. Kalan hepsi gelecek.